Özel gereksinimli çocuklarımızın e, genel özellikleri hakkında e, bir şeyler anlatmak istiyorum, bilgi aktarmak istiyorum. Çok ayrıntıya ve e, teferruata e, girmeden genel hatlarıyla bir e, bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Şimdi e, özel gereksinimli çocuklarımız, bizim buradan kastımız bir özel eğitim uygulama, uygulama anlamında zihinsel anlamda yetersizliğe sahip ve otistik, otizmli çocuklarımız kastediyoruz. Bunların gelişimleri doğumdan itibaren, doğduktan sonraki süreç itibariyle normal yaşıtlarına göre farklılıklar, bir takım farklılıklar içeriyor. Genel olarak gelişimde, fiziksel becerilerde, sosyal kurallara uymada, iletişimde, öğrenmede ve bu benzer alanlarda bir yetersizlik ve farklılık şeklinde ortaya çıkıyor. Bu farklılıklar çocuğumuzun, özel gereksinimli çocuğumuzun engel durumunun derecesine göre, düzeyine göre çok fazla da olabilir, az da olabilir ama mutlaka bir şekilde farklılık ve normallerine göre yetersizlik şeklinde ortaya çıkmaktadır. Farklılıklar haricinde ortak özellikleri nelerdir? Tamamen tabii ki yüzde yüz bir fark söz konusu değildir. Beslenme ihtiyacı, yeme içme ihtiyacı ve yeme içme zevki, cinsellik, cinsel gelişim, biyolojik gelişim, sevilme, takdir edilme, ödül, ödül duygusunu ödüllendirmeyi yaşama, başarılı olma, kabul görme, hem ailesinden, hem arkadaş grubundan, hem çevresinden, insanlardan e, kabul görme ve e, toplumsal sosyal ihtiyaçlarının, güdülerinin karşılanması konusunda ise diğer normal yaşıtları gibi, hepimiz gibi aynı istek e, ve duygulara sahipler. Bu konuda herhangi bir e, farklılık söz konusu değildir. E, çocuklarımızın özelliklerini bedensel, motor özellikler, zihinsel özellikler, sosyal özellikler, kişilik özellikleri ve iş çalışma yaşamına dair özellikler şeklinde beş ana başlık altında toplayabiliriz. Bedensel ve motor e, gelişim özellikleri itibariyle e, gelişimleri normal yaşıtlarına oranla kısmen geri, yetersiz veya tamamen durmuş bir şekilde olabilir. Burada diğer sağlık problemleri de dahildir ve söz konusu söz konusudur. E, zihinsel anlamdaki yetersizliğe bağlı olarak e, bir takım bedensel farklılıklar da taşıyabilirler. Ne gibi? E, hidrosefali ve mikrosefali, yani baş yapısındaki e, Normalin dışında büyüklük veya küçüklük şeklinde. Ağız ve diş yapısındaki bozukluk, çene yapısında bozukluk, konuşmayla alakalı e, diş, dil, damak yapısında farklılıklar ve bozukluklar e, gözükebilir. Bu da onların konuşma e, becerilerinin tam olmamasına, yeteri şekilde gelişmemesine sebep olabilir. Çocuklarımız konuşamıyorsa sebeplerden birisi de bu e, nedendir ve bunun e, kontrol edilip, dil yapısının kontrol edilip ona göre e, bir yol yöntem izlenmesi gerekir. Beden gelişimleri yaşıtlarına göre daha ağır ilerler. Genel olarak böyledir. Bazen çok aşırı da olabilir. Kas yapıları gene gelişim düzeyi itibariyle gevşek ve güç anlamında eksiktir. E, bu nedenle de özellikle okuma yazma becerisinin şartlarından birisi olan yazmayla alakalı kalem tutma e, ve o becerileri yerine getirmede sıkıntılar yaşarlar. E, öğrenmeyle alakalı olarak, yani bu anlamda okuma yazma öğrenmeyle alakalı olarak karşılaşılan sıkıntılardan birisi de budur. E, velilerimize bu konuda dikkatli olmalarını e, ve çocuğun el becerileri, kas becerilerinin henüz gelişmemişken e, yüklenmelerini ve bu konuda beklenti içine girmemelerini e, tavsiye ediyorum. E, bizim çocuklarımızın genel özelliklerinden birisi de e, vücut bağışıklık sistemlerinin düşük olması nedeniyle yaşıtlarına göre daha çok ve daha sık hastalanmalarıdır. E, ve yine geçirdikleri hastalıklar ve rahatsızlıklar yine yaşıtlarına göre daha fazla kalıcı ve uzun süreli sağlık sorunlarına neden olur. Görme, işitme, ortopedik, epilepsi gibi başka yetersizliklere sahip olabilirler. Özellikle epilepsiyle alakalı olarak ve bedensel yetersizlikle alakalı olarak işte C P'liler olabilir. Bu tür yetersizliklere de sahip olma ihtimalleri yüksektir. El, göz, hareket koordinasyonu anlamında, motor gelişim koordinasyon anlamında da uyum içinde olmakta zaman zaman sıkıntı içerisinde olurlar ve zorlanırlar. Zihin gelişim özelliği anlamında akademik kavramları öğrenmede zorluk yaşarlar, geç ve güç öğrenirler. Kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya aktarma anlamında bilgileri de sıkıntıları olduğu için bu konuda da bir e, sorun ortaya çıkar ve öğrenmelerini olumsuz etkiler. E, Çok tekrar, yani öğrenmeleri gereken bir konuyu bizim için çok basit ya da normal yaşıtlarına çok basit ve kolay bir şekilde anlayabilecekleri konuları e, bunları öğrenmeleri zordur. E, çok tekrar ve uzun zaman ve emek gerektirebilir. E, dikkat süreleri e, çok dağınık ve kısadır. E, bu şu anlamda söylüyoruz. Yani normal yaşıtlarında olandan da kısadır. E, ve ilgilerini belli bir konuya ve belli bir odak noktasına yönlendirmek için e, ekstra gayret gerekir. Evet, e, şimdi bizim çocuklarımız e, zihinsel seviyeleriyle alakalı olarak e, soyut kavramları anlamada çok e, zorluk çekerler. Herhangi bir konuyu, bir e, şeyi öğretirken mümkün olduğu kadar somutlaştırarak, görseller üzerinden göstererek, yani e, bardak, elma gibi kavramları ya da diğer nesneleri sözle değil de şekillerle ve gerçek birebir örnekleriyle e, gösterip o şekilde e, öğretmek e, faydalı olacaktır. Sadece anlatarak, ifade ederek e, öğrenmeleri çok kolay değildir. Bizzat örnekler üzerinden gitmek gerekir. Özellikle zaman kavramını, soyut kavramlardan olan zaman kavramını çok güç ve güç öğrenirler. Bu konu çok geç yerleşir çocuklarımızda. Sözcüklerin yerinde kullanımı, konuşmayla alakalı olarak sözcüklerin yerinde kullanımı ve doğru telaffuz, cümle kurma gibi alanlarda da çok büyük güçlükler yaşarlar. En fazla iki veya üç sözcükten oluşan basit cümleler kurabilirler. Kendilerinin konuşmasıyla alakalı olduğu gibi söylenen ve konuşulan konuları anlamakta da zorluk çekerler. O nedenle bizim özel gereksinim çocuklarımıza bir konuyu anlatırken basit cümlelerle tek tek, e, mümkünse dura dura, net bir dille e, sınırlarını iyi çizerek anlatmak, bu şekilde konuşmak e, öğretme ve öğrenme faaliyeti anlamında işimizi kolaylaştıracaktır. E, çok önemli bir problem de e, kendilerine öğretilen bilgileri ya da aldıkları bilgileri genelleme ve sınıflama yapamazlar. Öğrendiklerini, kazandıkları bilgiyi bir başka alana aktarmada çok zorlanırlar veya bu hiç alaka kuramazlar. Benim aile eğitim seminerlerimde bu konuda anlattığım ve çocukların güvenliği anlamında da e, olduğu için anlattığım, verdiğim örneklerden en basiti mesela e, ateş ve el yakmayla alakalı. Yani eli diyelim ki e, sofrada çay içerken çaydanlığa, sıcak çaydanlığa değdi ve eli yandı. E, buradan anlar, belki çaydanlığa dokunmaz ama e, mutfakta başka bir şekilde yanan bir ateşe de sıcak bir kaba gene dokunabilir. Oradaki bilgiyi içi başka bir yere transfer etmede zorluklar çekerler. Bu konuda çok dikkat etmek gerekir.
Girdikleri herhangi bir ortamda, yeni bir durumda uyum sağlama anlamında çok sıkıntı çekerler. E, gerginlik, direnme ve kaçma eğilimleri mevcuttur. Bunu e, okula yeni başladıklarında da biz e, karşılaşıyoruz, velilere anlat, anlatıyoruz. E, başka nerede olabilir? Herhangi ilk defa gittiği ya da çok az sık az gittiği, sık gitmediği mekanlarda, alışveriş merkezlerinde ve benzeri sosyal alanlarda e, bu yeni bir durum olduğu için ve uyum sorunu o anlamda çektikleri için e, kaçma, direnme ve farklı tepkiler gösterme şeklinde ortaya çıkabilir. O nedenle biz zaman zaman velilerimize dediğimiz çocukları mümkün olduğu kadar ev dışında, sosyal alanlarda e, insanlar arasında e, kaynaşma amacıyla çıkarın ki e, farklı ortamlara uyum sürecini geliştirmede onlara katkı sağlayacaktır. E, bu konuda dikkat etmesi gereken bir konudur. E, belli bir konuda e, başarma anlamında, başarı gösterme anlamında e, karşılarına bir engel çıkarsa e, maalesef e, daha çabuk, normal yaşıtlarıyla alakalı olarak söylüyorum, daha çabuk pes ediyorlar ve e, savaştan kaçma bir anlamda başarıya ulaşmak için gerekli o gayreti göstermekten kaçınma yoluna girer, e, gidebiliyorlar. E, bu nedenle onların bu başarı duygusunu e, arttırmak için yaptıkları küçük küçük e, işleri, minik minik başarıları bile destekleyip onlarda o başarı duygusunu ve gayret duygusunu desteklemek ve ortaya çıkarmak gerekir. E, dediğimiz gibi öğrendikleri bilgileri e, hafızada tutma anlamında sıkıntı çektikleri için çabuk unuturlar. Çok uzak gelecekle alakalı bir ilgileri yoktur. Daha çok yakın ve zaman ve şu anla ilgilidirler. E, kendilerini ifade etme, yani konuşmada bir sıkıntı yoksa bile duygu ve düşüncelerini ifade etmede e, zorluk çekerler. E, bu konuda e, açık desteğe ihtiyaçları vardır. Sosyal gelişim özellikleri anlamında genelde arkadaş anlamında kendilerinden yaşça küçük olanlarla arkadaşlık etmekten hoşlanırlar. E, bu da tabii nereden kaynaklanıyor? E, şimdi çocuklarımızın yaşı, biyolojik, biyolojik yaşı ne olursa olsun zihinsel seviye anlamındaki yaşı onun aslında bu, burada hareketini e, e, ortaya çıkartıyor ve o yaş grubuna göre kendisine arkadaşlar seçme e, yoluna gidiyor. E, arkadaşlık kurma, dostluk edinme, bir e, gruba girme e, de, de sıkıntıları ve zorlukları vardır. Ve e, devamında da bunu sürdürme, uzun süreli yapma anlamında da genelde başarısız olurlar. Bu nedenle grup eğitimi, grupla birlikte olma, yaşıtlarıyla mümkün olduğu kadar e, mesela oyun alanlarında, parklarda, okulda grup eğitimi bu anlamda faydalıdır bu yönlerin gelişmesi için.
E, çocuklarımız e, herhangi biri ya da bir grup tarafından e, yönlendirilmeye e, açıktırlar. Bu bir anlamda olumlu, bir anlamda olumsuz bir durumdur. E, olumlu olarak şöyle kullanılabilir. Çocuğun öğrenme faaliyetini, kendi başına bir takım beceriler kazanma faaliyetini desteklemek için bir e, artıdır. Ancak özellikle daha önce de belirttiğim, başka konularda belirttiğim gibi özellikle cinsel ihmal istismar mevzusunda e, kandırılma, yönlendirilme ve kötü niyetli kişilerin e, e, yönlendirmesine açık olma anlamında da e, bir eksi durumdur. Bu konuda dikkatli olmak gerekir. E, kurallara uymada e, bu oyun kuralları olabilir, toplumsal kurallar olabilir, okuldaki kurallar olabilir ki bununla çok karşılaşıyoruz. Evde koyduğumuz kural olabilir. Yani genel anlamda kurallara uyma konusunda zorla, e, zorlanırlar ve bu pek kurallara uymak istemezler. E, e, o yüzden e, benim velilerime sık sık aktardığım çocuklara önce kurallara uymayı öğretmemiz lazım ki davranış kuralları başta olmak üzere ondan sonra o yerleştikten sonra yani söyleneni yapma, e, yönergeleri takip etme şeklindeki kurallara uymayı öğretirsek ondan sonra diğer konular peşinden gelecektir. Kıyafetlerini giymede e, kendi başlarına e, yeterli değildirler. Yani sadece giyim derken üstünü başını giymek anlamında değil, seçmede, düzgün olmasında, birbirine uygun olmasında da mutlaka e, bir desteğe ve yardıma ihtiyaçları vardır. Yoksa e, bazı gariplikler ortaya çıkabilir. Evet, ilgileri, sosyal faaliyetleri, ilişkileri, ilgileri azdır. Bunları artıracak faaliyetler, etkinlikler, aktiviteler içerisinde hem okullar olarak hem de aileler olarak bunun üzerine durmak gerekir. Kişilik özelliklerine geçersek genelde kendilerine güvenleri yoktur. Bağımsız hareket etmekten çekinirler. Bu aslında şu demek, yani birçok şeyi başaramayacağı gibi bir durum kendinin farkındaysa yeni bir şeyler yapmak, bir şeyler başarmak, kendi başına hareket etmek anlamında mutlaka bir yönerge ve bir yönlendirme beklerler. Hiçbir şey yapmamayı tercih ederler bu gibi durumlarda. Bu da onların temel yaşam becerileri başta olmak üzere birçok beceriyi kazanmasını sağlamada bizim işimizi ya da ailelerin işini de zorlaştıran bir durum olarak ortaya çıkar. Burada ne yapmak lazım? Sürekli desteklemek, e, yapamadığı, başaramadığı durumları değil, en ufak da olsa yapabildiği, başarabildiği durumları öne çıkartarak çocukta o duyguyu, o, o olumlu duyguyu arttırmak gerekir. Bu bunları gayrete getirecektir. E, güdülenmeleri zayıf ve zordur ama desteklerle ve gayretlerle arttırılabilir, arttırılmalıdır.
Birlikte oldukları kişinin duygu ve düşünceleri kabullenmeleri zor. E, yani e, arkadaş grubu anlamında e, ve aile, yakın çevresi anlamındaki e, ifade ediyor bunu. Ki bu kişilerin e, neler hissettiği, olumlu olumsuz hangi düşünceler içerisinde olduklarını anlama ve kabul etmede e, zorluk ve güçlük yaşarlar. E, İş ve çalışma özellikleri ya da durumuyla alakalı olarak bizim birinci ve ikinci kademe öğrencilerimizden daha ziyade daha üçüncü kademe ve yetişkinliğe geç, geçmiş anlamındaki grubu kapsıyor aslında. Fakat basit olarak şöyle ifade edebiliriz. Ee, şimdi herhangi hangi iş olursa olsun onu yapma anlamında yavaş düşünen, yavaş kavrayan ve işlerini yavaş yapan bir yapıları söz konusudur. Bu onların normal gelişim özelliği ya da normal özelliğidir aslında. Bir eksilik anlamında, eksilik anlamında söylemiyoruz. Yapıları gereği böyledir. Ee, genelde bedensel işlerde çalışmayı, yani birebir el becerilerinin gerektirdiği işleri yapmayı tercih ederler. Ee, aynı işleri rutin içerisinde sürekli yapma konusunda bir, bir e, artı özellikleri söz konusudur. Bu konuda başarılıdırlar ve bu genel e, yaşam içerisinde e, bu çocuklarımızın e, büyüdüklerinde bu tür işlere yönlendirme ve yani e, normal insanların aslında sıkılacağı, yapmaktan bir süre sonra bırak, bıkacağı ve kaçacağı işleri, rutin, çok rutin olan e, işleri bizim çocuklarımızın yapma olasılığı e, daha e, yüksek ihtimallidir. E, hep değindim, daha önce de değindiğim gibi başarılı duygusuyla alakalı bir şeyleri vardır aslında. Yani bir şeyler yaptıklarını gördüklerinde onun takdir edilmesi, bütün insanlar için böyledir ama bizim çocuklarımız için de, de böyledir. Takdir edilmesi ve öne çıkartılması çocuklarımızı çok mutlu eder ve sevindirir. O yüzden evde e, ya da dışarıda söylediğiniz bir şeyi yaptığında, çok ufak bile olsa, e, herhangi bir şeyi başardığında, belki başka zaman herhangi bir için göze bile gelmez ama böyle bir durum varsa hemen onu aferin, sözel ödüllerle ödüllendirelim ve teşvik edelim. Emin olun bir süre sonra artık belli şeyleri başardığında ve ödül aldığında kendisi yapmak isteyecektir zaten. Bu çocuğumuzu gayrete getirecektir. Evet, başarısızlık durumunda ise kendine güvenlerini yitirme, çabuk yitirme ve aynı işe bir daha motive olup tekrar yapma konusunda da sıkıntılar vardır. O nedenle bizim çocuklarımızı genel olarak başarısızlıklarını, yapamadık şeyleri öne çıkartmayıp daha olumlu yaptıklarını öne çıkartarak onları desteklemek ve ilerlemelerini sağlamak önemlidir. Evet, e, süreyi de kısa tutmak e, çalıştım ama gene bir on sekiz yirmi dakika kadar bir video oldu. Bu videomuzda e, belki epey bir zamandır da toplu olarak değinmediğim bir konuya, çocuklarımızın genel gelişim özelliklerini çok basit olarak e, maddeler halinde ifade etmek.